Biliyorum oğlum, senin duruşa bak ya. Amına koyduğumun goblin suratlısı.
Lan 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 lan.
Lan! Tuzak var. Ne oluyor lan?
Ne oluyor abi?
Hı. Aç, abi açma kapıyı,
Lan dur. Girme
Kapa kapa kapa, orta kapı.
açma kapıyı.
Abi gene başladık ya. Ben biliyorum bu yolu. Ben bu mevzuyu yaşadım ya.
Oğlum durun.
Ne oldu?
Bir yolu.
Düşecektik amına koyayım. Görmüyor musun? Tuzak var.
O siktir.
Manyak.
<laughs> Ben görmedim.
Bu senaryolar çok tanıdık geliyor, biliyorsunuz mu?
gitme. Beşimiz öleceğiz.
Gazınız var mı? Gazınız var mı?
Benim var.
Yok.
Tamam. Hazır tutun gazı.
Tutuyorum.
Oğlum gaz nerede gaz?
Ben de.
Tamam at.
Atıyorum. Amına koyayım, gitsene.
<laughs> Dur öleceğiz.
Ortama bak ya, gir abi şuraya. Lan.
Sağ arka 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 arka. Evet abi.
Kim öldü?
Bir dakika, kim öldü sadece?
Görkem.
Ben de öldüm.
En arkadaki benim oğlum.
Ha Kaan öldü.
Oğlum tamam, nasıl ölmeyi becerdin amına?
Ben mi öldüm sadece?
Kanka ikiniz de
Ya girmedi.
Bana biri sıktı kanka.
aynı yere baktığınız için. Harbi mi?
Restart atayım mı?
Kanka at ya, başı zaten.
At ya.
At at
At.
At at.
restoran at kanka.
Yo. Oğlum ne yapıyorsunuz? Girsenize amına koyayım.
Ha oğlum ben korktum ya. Ben de kanka fobi oldu. Arkama biri baksın.
Bakıyorum.
Ha, biri şu an
Adam geldi. Ya sikerim, nasıl kalktı kanka? Amına koy.
yine mi öldü?
Atladım amına.
Oğlum kafama vurdu direkt.
What the fuck? Oğlum nasıl ölüyorsunuz lan?
Kapıya bakın.
Bak devam edin kanka, göreceksiniz ilerleyen dakikalarda ne olduğunu.
Yasin 31'de amına koyayım.
Lan yok, şurup içtim ya. Adam yine mi öldü ya bizimki?
Kaan yine öldü amına koyayım.
Ananı
Bak
Ya, al işte.
sikeyim.
Yine biri öldü.
bir daha öldü.
Biri daha öldü.
Ölmüyor lan.
Botta gördün mü kanka? Direkt kafadan yedim. Söylemiyoruz maalesef. Ya kanka bir şey diyordu bak, get in the position diyor ama devamını söyleyemiyorum kanka.
Onu söylemiyoruz lan.
O dilim dönmüyor yani.
Neyi lan? Neyi ne?
Aynen benim de dilim dönmüyor.
Pozisyonunu al ve emrimi bekle kanka.
Neyi am?
Hani var ya CS 1.6'da.
Emre mi bekle?
Ya get in the
Ha,
Get in position and need for my
position.
Get in the position.
go değil mi? Wait for my go işte.
Bak bu çocuk kim lan bu şey? Görkem sensin değil mi kanka?
Aynen doğru
Ha.
Görkem biraz bak
doğru doğru doğru.
Get in position and wait for my go değil mi?
Görkem söylüyor. Ama bunu hızlı söyle kanka.
Get in the position and wait for
<laughs> Aynen.
Aynen.
Get in position and wait for my go.
Öyle oldu işte.
<laughs> I
Ben
Ha işte
need
need diyorum wait yerine.
olmuyor.
Orada gidiyorum ben.
Kanka çok güzel bir cümle o.
get in the position and wait for my go.
Lan böyle düşününce diyemiyorum lan.
Get in the position, wait for my go.
Öyle söylemiyor ki oğlum.
Kaan KK laf çalmaya da başlamış.
Yok.
Kimin lafını çaldın lan?
Nasıl söylüyor? Ne dedin?
Öyle söylemiyor ki adam.
Get in the position and wait for my go.
Sohbet.
Öyle demiyor ki oğlum.
Öyle demiyor oğlum.
Oğlum hatırlamıyorum ki sesini onu.
Bu oyunun sohbeti nasıl açılıyordu lan?
Abi CS 1.6'daki o sesi unutulan sessiz sohbet
Sesli sohbeti yok muydu bu oyunun?
Var.
mi?
Hangi tuş? Ya sesli değil normal. Heh buldum.
Senden Granada alalım.
Yamata.
Yamate. Zebani Yeşim 450.
Ben de Messi.
Arkadaşlar bu kötü şeyden dolayı ufak bir teknik arkadaşlar. <laughs>
Abi ben Wolf Team 2 Plus'a inanıyorum.
Wolf Team diyor ama patlarsın.
Oğlum beni
Oğlum Kaan'ı önden göndermeyeceğiz zaten.
Önden girelim.
operasyonun amacını ben size söyleyeyim bu arada arkadaşlar, KK koruma, yani beni koruyacaklar aslında, hani başka bir baskın yok. <laughs> Net bu yani. Oğlum nasıl ölüyorum lan iki ama botta da güzel düştü bu arada.
Kaan. Kaan. Kaan.
Kanka o benim aptallığım ya.
Kaan.
Evet.
Önden girelim.
Aynen.
Aynen.
Ben arkadan girmek istiyorum ama.
Evet.
Haram.
<laughs> Tamam anladı.
<laughs>
Espriyi çaktı. <laughs> Biri de gelmedi ama.
Kim şeydeki?
Ha şey galiba. Amına koyayım.
Ben
Dur çağırıyorum. Görkem hadi oğlum.
Görkem.
geliyorum.
Yanına gidiyorum, gerçekçi olsun.
Görkem.
Şey aldım ya kalkan.
Ayda ne oluyor lan? Oğlum
Adam kalkan
Ya amına koyayım.
kalkanlı malkanlı gidiyorsunuz ha.
çekmiş ya.
Ankara'dan misafirlerim gelmiş.
<laughs> Ya siktir git ya.
Karademir.
İlle de <laughs> demlik Karademlikçi.
<laughs>
Allah'ım ya.
Dedik içerim amına koyayım.
Kapıya sığmıyoruz kardeşim, çıkar mısın?
Oğlum bir kişi geri çekilip diğeri geçse.
Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin.
Tamam.
Bir dakika şu.
Arkadan yeme de.
Tövbe tövbe.
Şu anlık temiz. Birisi şuraya geç.
<laughs> Ya geri zekalı.
Biri şuraya geçsin.
Bir karşıya geçsin.
Bak.
Yani geçtim.
Tamam orada dur. Gelin abi. Tamam sağıma bakın. Adam var solda. Sesi geldi. Adam var. Öldü.
Arkaya mı gidiyorsun?
Adamsın.
Bekle.
Yaptı öldü ama.
Kanka böyle çoklu gidince olmuyor ya.
Oğlum sesli girin direkt ya.
Doğru.
Patır
Oluyor.
Bot da
kütür koşun oğlum.
Oğlum dur dur.
biz ne yapmayı unuttuk biliyor musun?
İkimiz gidelim abi.
Evet.
Bomba var. Bekleyin.
Gel biz
Bomba var.
Hadi abi sen gel.
öbür
Gel.
Oğlum bak ikili gitmeyin bu map'te. Öleceksiniz giderseniz.
Ciddi misin lan? Aa oğlum biz
Geçen de
Ama
botta
ölmemiş.
bakayım.
ölür müyüz lan?
Burada oğlum eski askerler var burada.
Eski askerler.
Evet o yüzden gitmeyin.
Tamam gel.
Adamlarda her yerde tuzak var. Stinger'ınız var mı?
Bizi korkuttu.
Hayır.
Oğlum ekip nerede amına koyayım?
Şu var.
Evet bana chat niye bu kadar geç geliyor onu bilmiyorum bu arada ve kafayı yiyorum bazen.
Mirror falan.
O oğlum
Bana chat 6 saniyede geliyor amına koyayım.
Abi şu oda var baksanıza.
canım
Ananı sikeyim, ne oluyor lan, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Arkada oda var.
ya oğlum.
Ananı sikeyim, arkadan biri daha geldi. İndirdim.
Ya ne oluyor abi? Hiçbir şey anlamıyoruz ki.
Ya ben Stinger'ınız var mı?
Arkaya indirdim.
Stinger var mı?
O ne demek lan?
Ya
Yok.
Dur bekle.
Bende yok.
Benim Stinger'ım niye yok bilmiyorum ama bende şey Stinger vardır. Niye eğri eğri gittiğini de anlamıyorum ki.
Hani kalkan ya.
Bekle bekle. Bir Mirror Gun'la bakayım mı önce?
Aa,
Valla Yağız bilmiyorum onun sebebini niye öyle ama onu da çözmemiz lazım evet.
Bomba yok. Temiz. Temiz temiz.
Gir reis.
Gir. Çekliyorum.
Burası şey çıkıyor.
Bomba yok. Koridorlara çıkacak. Sol ve sağa çok dikkat edin.
Bekliyoruz. Anlaşıldı tamam.
Kitli. Açayım.
Vur abi, şey yok mu böyle birisi koçun başı?
Tamam, Görkem açıyor.
Hallediyorum.
Tekme atın. Tekme atın direkt.
Atıyorum.
Niye
Çık.
Koçun başı.
böyle?
Çık atıyorum.
Lan dur bende şey var. Heh, tamam.
O ne tekme attım yalnız ha.
Gir git gir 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 gir. Gir sola gir bakıyorum. Gir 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 gir. Tamam.
Sağım bende.
Tamam arka bende.
Sağ temiz bu arada. Clean. Utvur iyi gidiyor şu an. Şuradan. Tekmeli mi? Ha
Bekle.
Yok.
Yok.
araladı. Helal ve Utvur.
Kanka orada bomba olsaydı. Ora bitik bitik gitme gitme.
Yok baktım altına.
Orası bitik.
Tik.
Altına baktım oranın.
Gitme. Hani ora bitiş.
Hmm.
Geçen de gitmiştik ya alt kata iniyor mu bir bakayım.
Detroit başlasak mı bir daha? Detroit bir daha başlanabilir, belli olmaz. Yani yapabilir.
Oğlum The Walking Dead başlayacağım ona.
The Walking Dead başlayayım ya. Onu da çok şey yapıyorlar.
Yine başladı.
Şuraya bakalım. Şuraya baksanıza.
Sen de söyledin onu. Patlar mı?
Mirror blocked.
Bekle bekle aralayalım. Bir şey yok gibi. Bekleyin. Bir dakika. Biri tekmelesin kapıyı dediğimde. Bekle. Birisi dedim.
Ben.
Bir kişi.
Benim.
Bir kişi.
Öndeyim.
Tamam. Geri çıkın.
Kanka bir kişi de koridorlara baksa benim gibi.
Bak biri hemen tekmeleyip sağa geç, tamam mı?
Sağa doğru değil mi şuraya?
Direkt sağa geç. Tekmele. Direkt sağa geç. Ya, tamam. Neyse. Stinger açacaktım da o direkt geçti öne.
He tamam.
Ne yazıyor?
Temiz.
Okey.
We are fucking human. Fuck the flag.
Bu kapı patlar mı? İçeride o adam var lan, görmüyorsunuz mu?
Evet.
Vurdum.
Helal.
Oğlum. İyi bakın ya. Öleceksiniz sonra.
Götü kalktı. Tamam kanka tamam.
Dağıl amına.
Sensin. Dur şimdi.
E,
Kapı açık bu da. Adam var. Sivil.
Burada konuşan reis kim?
Sivil. Bekleyin, vurmayın.
Çök lan aşağı.
Dikkatli olun.
Çök çök çök.
Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin.
Bekleyin. Biri hızlıca sağa geçsin. Geçip.
Geçebilsem en arkada kaldım kalkanla.
Geçin.
Temiz lan burası ki.
Geçtik.
Geç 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 geç.
Geçtim. Utur yan yanayız. Onunu sikeyim.
Ananı sikeyim.
Utur nasıl böyle bir hata yaptın lan kendine?
Kanka görmedim. Hiçbir şey gözükmüyordu.
Bak
İşte o yüzden önce Mirror Gun'la benim çeklememe izin verin abi.
Anladım. O anda şeyi gördüm ama. O pense var ya, pense işaretini sonradan gördüm.
ah be.
Görüşürüz demiş en son, tipe bak. <laughs> Görüşürüz demiş.
Oyunu durdurup şu an bir çare bulamam ki buna.
Neredesiniz oğlum?
Range.
Uçmayın amına. Buradayım.
Ama var ya gözlerimin önünde böyle yere yattı, görmeniz lazım.
Kanka Queen odaya girdik mi biz?
Bakalım.
Buraya baktım, burada bir şey yok ki.
Ben burayı ilk defa oynuyorum bu arada.
Tamam, takip et şimdi. Bir kişi oraya baksın, şu kapının altına bakıyorum.
Karşıdayım. Bakıyorum.
Mirror blocked.
Bende yok mirror.
Bakayım.
Açıyorum. Ayak sesi var.
Benim.
Arkadayız ya.
Arkamızdaki ipne.
Arkadan geliyor.
İçeride piç.
Bu arada arkanı koruyorum hala.
Tamam.
Sağdaki odaya bakın.
Ben bunu bağlıyorum.
Onu alın abi.
Çok kasılmışsın ki kolların havada duruyor.
Bağla.
Sırma kendine rahat ol, bir de oyunu çok çare var. Bakacağız. Hepsini çözeceğiz. Bakarız. Açamıyoruz ki kapıyı random istediğimiz amına koyayım. Bot da şuradaki kapıyı bir sana zahmet bir baksana.
Görkem çık, kırıyorum.
Orada biri var.
Burada.
Orada biri var.
Burada.
Açıyorum kapıyı.
Sesini duydum. Bekle.
Aç.
Tamam.
Bekle.
Gerçi tuzak olabilir, dur.
Silahlı. Bekle bekle bekle. Silahlı. Tam şurada piç. Çekil abi. Aman okuyayım. Çek.
Ha ben mi çekeyim?
Kanka şuranın karşısında bak. Şu hizada.
Tamam.
Tamam.
Açın.
Umarım vurur. Aç şimdi.
Geldi.
Düştü düştü düştü. Tamam.
Aynen düştü. Go.
Lan görüntü.
Solda solda solda.
Öl amına kodumun adamı.
Lan biri daha geldi.
Vurdum vurdum vurdum.
Bas.
Abi dikkat. Görkem havayı fırladı amına koyayım.
3 kişi mi kaldı?
Ben uçtum.
Görkem uçtu.
Evet.
<laughs> Görkem havayı uçtu, masayı sıçradı amına koyayım. <laughs> Masanın üstünden düştü.
İki kişi vurdum da öldüm.
Görkem benim ekrana baksana.
Olaya bak.
Bakayım.
Patlarsın.
Görkem kalk kanka ya, bir şey yok.
Yok ölmedim ya. Ben de yerde gözüküyorum.
Bayılmış.
Aa bunları kanka paketleyebiliyoruz ha.
Kanka RS3 subjects.
Bu ne yapıyor lan?
Locate marksman rifle in Queen.
Yayına baksana kanka, bak bak.
Hı?
Şş.
Bakıyoruz.
Ne lan?
Bu ne yapıyor oğlum?
Görkem orada bug'a girmiş kanka.
Tövbe tövbe.
Kim ne yapıyor? Kim? Ha.
Dans ediyor kanka.
Bitti bu arada herhalde ya.
Bildiğin.
Tek bir görev var.
Tek bir görev var. Neymiş o görev?
Aynen. Öldüler kanka yüksek ihtimal hepsi.
Yapıştır.
Bekle, girme girme. Temiz. Kanka Queen diyor ki yok bak Queen odasında git diyor.
Oğlum zaten burada geldiğimiz yer amına koyayım.
Tüfeği bul diyor. O Queen odası neredeydi işte onu bulmak lazım.
Queen odasındaki tüfeği bulacağız.
Bura. Ama kanka buraya bir dikkat edin ya. Bekle.
Bunu ben vurmuştum burada ya.
Yalnız o oda da harbi Queen odası ha.
Tüfeği de bulalım da.
Hmm.
Tüfek olacak kanka burada bir yerde ya.
Ne oluyor lan?
Çekmece açılıyor mu? Yok.
Ben bir su alıp geleyim.
Tamam kanka bekle.
Okey. Ananı sikeyim.
Öldü kanka, etrafa bakmanıza gerek yok. Bitti, sadece o Marksman Rifle'ı bulacağız.
Şunların içinde olabilir mi? Yok.
Oğlum ne biçim bir yer lan bura?
Bura değilse herhalde az önceki oda olabilir.
Zaten burayı sıkmışız.
Şimdi diyor ki locate the music
Odaya gidin.
Ses var lan burada.
producer.
Taner burası oda değil oğlum. Ana hol lan.
Ses kimden geliyor? Müzik çalıyor.
King odasındaki şeyi bul demiş.
Aynen Arda 170'e çıktık.
Ya.
Kanka o Queen odasını bulmak lazım ya.
Queen odasına.
Nereye gittiniz amına?
Kanka nerede acaba ya?
Bura mı acaba Queen?
Help me.
Tüfek olacak kanka. Burada bir yerlerde işte bu odalarda bak. Mermiler var.
Kanka bunlar bak. Allah Allah.
Aşağı inmiyor lan.
Başka map açayım mı?
Başka map açabilirsin.
Bitti zaten ya.
Ama Queen odasını evet bulamadık yani, neden bilmiyorum.
Aha oğlum gözünün önünde lan.
Evet.
Nerede lan?
M24.
Aa bütün görevler bitti abi.
Bitti.
Okey.
Gözünün önündeki şeyi görememişsin. Püh senin kafan.